Merhaba dikiş severler. Sizlerden gelen bir soruyu yanıtlamak istedim. Şimdi özellikle eğitim camiasından geliyor bu sorular öğrencilerden. Hocam şu iğneyi istedi, bu iğne şöyle iyiymiş, böyle iyiymiş veyahut da bu iğne çalışıyormuş veyahut da yani gülecek bir şey, benim makinam şu iğneyi yiyor, yemiyor, sanki tüketiyor gibi sorular geliyor. Bunlar eksik bilgiye dayalı sorular. E bu yani illaki eğitimci olması veyahut da öğrenci olması şart değil. Ee, arkadaşlar sorun, araştırın, gelin. Bizler sizlere zaten yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gelin şimdi burada ev tipi makinaların iğne kodu, iğne kodu bakın H çarpı birdir. Bu kodda iğne arayacaksınız. Sanayi grubu endüstri üretiminde kullanılan D P beş ve D C, D B gibi gidiyor. Yani o makineler çok özel makineler olduğu için değişir iğne. Tabi iğne kaliteleri de değişiyor. Yani çok yüksek kalite iğneleri Almanlar ve Japonlar üretiyor dünyamızda. Bunun yanı sıra da diğer Asya ülkeleri üretiyor. Ama özellikle Alman malı iğneler benim tercihimdir. Ev tipi de olsa, sanayi tipi de olsa pahalıdır ve kalitelidir arkadaşlar. Ee, yani bilindik reklamı yapılan markasa, markasal ürünleri e, ben tercih etmiyorum. Çünkü kalite hiçbir zaman için reklama ihtiyaç duymaz. Kaliteyi arar bulursunuz. Reklamı olan ürünlere de dikkat edin derim. Reklam bazen insanı yanıltır. Ee, yani kalite bir ürün kullanıp sorun yaşamak istemiyorsanız iğnelerde ne yapacaksınız? Ustanıza gideceksiniz. Eğer ki bölgenizdeki ustaların bilgisi yeterli gelmiyorsa farklı insanlarla iletişime geçin. Sorun arkadaşlar. Biz sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bir bedel istemiyoruz bu videoları çektiğimiz için sizden. Sadece teşekkür, takdir bekliyoruz. Eğer faydalı olabildiysek, olmadıysak yapmanıza gerek yok. Şimdi iğnelerde çeliklik ve esneme oranı vardır. Tamam mı? Yay gibidir. Düşünün bir yay parçasını. Eğilir ve aynı denkleme geri doğrulur. Bu şekil olması gerekir. Çok eğilmesi gerekmiyor. Belli bir orantısı var. Buna dikkat edin. Bir de iğnelerin pürüzsüz, hatasız, çapaksız olmasına dikkat edin. Mikalaşsız, saf çelik olmasına dikkat edin. Bunlar hata yapmaz, ip koparmaz, ısınmayı da elbette geciktirir. Mikalaj tutar arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Sormak istediğiniz soru olursa WhatsApp'tan cevaplayabilirim.